Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte CFD'de, freecad CFD'de bir external yani dış yüzeyde bir akışkan hesabı yapacağız. Şöyle elimizde gördüğünüz gibi bir yarım uçağımız var aslında. Bu uçağımızla ilgili bir hesaplama yapmışız ve bunu nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle kısaca size buradan bahsedeyim. Daha sonra adım adım zaten görmüş olacaksınız yaptıklarımızı. Şöyle bir uçak şeklimiz var. Bu uçağımızı bir hemen onu da açayım size. Şöyle bir şöyle daha güzel olması için şöyle bir karenin içinde bir mesh olarak tanıtıyoruz uçağımızı. Bir duvar olarak tanıtıyoruz. O uçağımızı daha göreceksiniz. Refined mesh falan yapacağız. Uçağımızı bir tabii hareket ettirirken böyle sapıtabiliyor. O normal bir şey. Merak etmeyin. Bu uçağımızı bu duvarın içinde, şunun bir opasitesini arttırayım daha rahat görmeniz için. Şöyle bir karenin içine koyup karenin içinde bir iç yüzey hesaplaması ama uçak için bir dış yüzey akışkan hesabı yapılıyor. Bir de burada stream tracker vardır biliyorsunuz, akışın şeklini göstermek için. Stream tracker kullanacaksınız. Böyle hesaplarda şurada gördüğünüz high resolution line yerine point line kullanırsanız, şöyle point line diyeyim, point line kullanırsanız daha iyi olur. Bu gördüğünüz sphere, bu gördüğünüz kürenin içinden geçen noktalar için akış alıyor. Hemen size göstereyim. Ve burada daha çok küçük bir akış göstermişiz. 100 gibi bir akış göstermişiz. Onu da size gösterdikten sonra şimdi bu analizi nasıl yapabiliriz? Nasıl hesaplatabiliriz? Dış yüzey analizimize bir örnek olarak size göstereceğim. Hemen isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki öncelikle bir şeklimiz olması gerekiyor. Fakat bu şekil benim çizmiş olduğum bir şekil değil. Sadece alıştırma için kullandığım bir şekil. Hatta anladığım kadarıyla kaynak kodlarına baktığımda bu SolidWorks ile çizilmiş bir şekil. O yüzden birazcık daha iyi sonuçlar alabilmek için öncelikle bunu compound haline getirelim FreeCAD'de. Hemen part kısmına geçelim. Biliyorsunuz ki anlattım da size, bu şekilde daha rahat çözülmesi için ortadan böleceğiz. Böleceğimiz bölmeyi oluşturalım öncelikle. İki tane kübümüz var. Küplerimiz 1,5 metre, 2,5 metre pardon, 4 metre ve 6 metre şeklinde. Şöyle göstereyim size. Öteki küpümüzün de değerleri o ama öncelikle bunun pozisyonlarını da verelim. Birinci küpümüzün pozisyonu 2, eksi 2,5 metre, eksi 2 metre Metre ve şöyle eksi 3,5 metre şeklinde. Şöyle baktığımız zaman şeklimizi tam ortadan kesecek. Öteki kübümüzün de değerlerini verelim. Buradaki değerler yine aynı. 5, 4 metre metre olacak. Bunun pozisyonu 0'da, x'te 0, y'de eksi 2 metre, z'de ise eksi 3,5 metre tekrardan. Şöyle baktığımız zaman cismi elde etmemiz gerekiyor. Ama öncelikle şu taraftaki kübü şöyle bu compound'da şöyle bir keselim. Öncelikle şöyle bir şekil elde etmemiz gerekiyor ama yanlış sırayla seçtiğim için compound'dan kübü keselim. Pardon. Heh, şimdi doğru. Sıralaması önemli. Az önce küpten compound'u kesmiştim. Pek başarılı olamamıştım. Compound'dan küpü keselim. Şu ikisini de compound haline getirelim. Ne yaptım? Şöyle şöyle compound haline getirelim. Tamam, yanlış tuşa tıklamışım. Ve compound dedikten sonra analizimizi açalım. Yanlış şeyi açtım sanırım. Evet, arch açmışım. Analizimizi açalım. Öncelikle isterseniz boundary'lerimizi tanıtalım. Sonra meshlemeye geçelim. Çünkü hatta öncelikle fizik modelimizi tanıtalım. Çünkü boundary'mizde fizik modeli değerlerimiz olacak. Şöyle runs, fluid properties, tamam. Initial fluid, potential flow, tamam. Hemen değerlerimizi verelim. Şeklimizin şurada bir slip wall'u var. Analizimizin daha doğrusu etkilememesi için. Tabii ki de dediğimiz gibi bir de simetrimiz var. Burada bunun simetri olduğunu tanıtmamız lazım. Bu değil. Bu niye seçili? Sadece şu seçili olacak. Sileyim ben emin olmak için. Sadece şu seçili olacak. Okey. Bir wall'umuz var. Wall'da bir şey seçmemişiz. Slip bir wall. Evet, tamam. Yanlış sıralamayla tuşlamışım. Kusura bakmayın. Inlet outlet'imiz olacak. Inlet'imizden başlayalım isterseniz. Şöyle inlet'imiz olacak. Bunların da değerleri var tabi. Hemen vereyim size değerlerini. Y kısmında 5000 ve Z kısmında eksi 20.000 Dediğimiz zaman olmuş olacak. Aynen, buradaki türbülans ve length scale değerimiz de 0,1 ile 100 mm, length scale kısmımız da öyle kalacak. OK diyeceğim. Şimdi outlet'imizi tanıtacağım. Outlet seçelim. 0 Pascal'da kalacak outlet. Seçtikten sonra bir de burada ben initial field'da şunu outlet haline çevireyim. Bir de son olarak tabii ki de bu uçağımızın gövdesini wall olarak seçmemiz gerekiyor. Cut şekli ve tabii ki de slip, non-slip wall, yani kaymaz bir duvar olarak seçeceğiz. Tamamdır. Burayı da bitirdik. Şimdi Mesh Refinement kısmımız kaldı. Bir Mesh Refinement kısmımızda iki unsurumuz var. Şöyle ben part kısmında bir tane daha küre oluşturacağım. O kürenin içini de daha sık meshleyeceğim. O yüzden küremizi oluşturalım. Şöyle 800 mm çapındaki radyusundaki 800 mm radyusundaki bir de bunun pozisyonu var. X'te 0, Y'de 100 ve Z'de de eksi 350. 50 tamamdır. Dedikten sonra OK diyorum. Şimdi yine analiz kısmına geçiyorum. Bunları da eklemeyi unutmayalım. Şimdi bu compound'uma öncelikle bir mesh açayım her şeyden önce. Mesh'i çalıştırmayacağım şimdilik. Gerek yok. Direkt refinement'larını ekleyip sonra çalıştıracağım. Küpü ekleyelim. Face de olur. Direkt komple buradan da seçebilirsiniz. Şöyle seçip bunun inlet'ini meshleyeceğim ve relative mesh elementinde 250 olsun. OK diyeceğim. Şimdi diğer mesh refinement'ımı ekleyeceğim. O da uçağımız için olan kısmı. Bunu kapatalım. Cut ele alalım. Katı ele alalım. Sonra burada 0,02 diyeceğim. Ve 1 milimetre diyeceğim relative thickness'a. Refinement thickness pardon. Refinement thickness'a 1 milimetre diyeceğim. Sanırım vermem gereken değerler bu kadar. Şimdi mesh kısmına geçelim. Mesh'imizi 100 milimetre ile yapalım. Şöyle run diyelim. Write diyelim öncelikle, affedersiniz.
Datalarımızı şöyle ele alsın. Tamamdır. Run diyorum analizimize, mesh'imize affedersiniz. Mesh'imiz bittikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesh'imiz de tamamlandı. Şöyle bir mesh elde ettik. Aslında bunu ParaView'de daha iyi göreceğiz. Keşke ParaView'u tıklamış olsaydım. Hemen isterseniz analizimizi çalıştıralım. Şöyle right diyelim. Run diyelim. Birazcık uzun sürecek. Birazcık karmaşık bir sistem olduğu için 10-15 dakika gibi. İşte 200'e kadar almayı düşünüyorum. 200'den sonrasında kapatacağım. Stop diyeceğim. Çünkü ben bir aslında üstünde otomatik olarak belirtilmiş 2000'de bir sınır var. Ama bu hesaplamayı 2000'de yapmak bir hayli uzun sürecektir. Ben 200'de kendimi durduracağım. Evet arkadaşlar, 200'ü geçtikten sonra ben manuel olarak durdurdum bu kadar hesaplamayı. Yeterli gördüm. Dediğim gibi durdurmasam 2000'e kadar gidiyor FreeCAD'in üzerinde olan bir şey. Sıfırdan bir analiz açtığınız zaman 2000'i baz alıyor. Şöyle elimizde bir surface oluyor. Bunun tabii ki de bakınız böyle farklı hesaplama şekilleri mi desem, yani U'ya göre, hıza göre, işte P'ye göre veya omega'ya, seçemedim, veyahut nota göre görebiliyorsunuz. Bu kadardır arkadaşlar. Benim için teşekkür ederim. Hoşçakalın.